Merhabalar. Bu videomuzda bir haftalık geç bir süreyle de olsa Rize'de yaşanan sel ve heyelan felaketinden bahsedeceğiz. Olay gerçekleştikten sonra sıcağı sıcağına bir video yapmaktansa olaya dair daha detaylı görüntülere ulaşıp sizlere sunmak istedim. Öncelikle bu videoda kullandığım görüntüleri olayın yaşandığı Rize'den bana ulaştıran kanalımın takipçilerinden Mehmet Peker abime teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. İyi seyirler. Malumunuz üzere bundan hemen hemen bir hafta önce 15 Temmuz tarihinde Rize'de şiddetli yağış ve heyelan nedeniyle 6 kişi yaşamını yitirirken 100'e yakın köyde bu felaketten etkilenmişti. Rize'de etkili olan çok şiddetli yağış öncelikle sel ve heyelana neden oldu. Daha sonra ise bu heyelan ve sel nedeniyle evlerde çökme meydana geldi ve ne yazık ki 6 vatandaşımız hayatını kaybetti. Olayın ardından Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı 2 kişiyi arama çalışmalarının devam ettiğini duyurmuştu. AFAD yaptığı yazılı açıklamada yürütülen çalışmalar sonucunda Merkez Muradiye beldesinde 2, Güneysu ilçesinde 1, Güneysu'ya bağlı Ballıdere köyünde 3 vatandaşımızın cansız bedenine ulaşılmıştır. Muradiye beldesinde 1, Güneysu Tepebaşı köyünde 1 vatandaşımızı arama çalışmalarımız kesintisiz olarak devam etmektedir ifadelerine yer vermişti. Olayın ardından Rize'ye gelen ve sel bölgesinde incelemelerde bulunan Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, 82 köy yolunun ulaşıma kapalı olduğunu belirtmiş, sözlerinin devamında ise olayın yaşandığı gece 27.000 abone elektrik verilemediğini, öğleden sonra ise yaklaşık 13.000 kişiye daha elektrik verilemediğini açıklamıştı. Bakan Soylu gazetecilere yaptığı açıklamada toplam 8 vatandaşımızla ilgili yapılan arama kurtarma çalışmalarında 5'ini kaybettik. Diğer 3'üyle ilgili çalışmalar devam ediyor. Toplam hastanelere müracaat sayısı 5'ti. Bunlardan 4'ü taburcu oldu. Birinin de tedavisi devam ediyor fakat durumu ağır değil şeklinde konuşmuştu. Öte yandan Rize'de ölümlerin yanı sıra Rize ve çevresindeki yoğun yağmurdan 100'e yakın köy etkilendi. Ardeşen ilçesinde bazı dereler taştı, Armağan köyünde yollar ulaşıma kapandı. Işıklı köyünde ise bazı evlerin zemin ve bodrum katlarını su bastı. Şiddetli yağışların büyük zarar verdiği Rize Muradiye'de çöken evin enkazında süren arama kurtarma çalışmalarında bir kişinin cansız bedenine ulaşılmıştı. Rize Orta Mahalle'de ise çöken bir balka binanın enkazından bir kadının cesedi çıkartıldı. Selin Rize'nin Pazar ilçesinde yarattığı yıkım da büyüktü. Rize'nin Pazar ilçesinde şiddetli sağanak nedeniyle cadde ve sokakları sel kapladı. Bazı sürücüler araçlarıyla yolda kaldı. Olayın ardından TRT yayınına katılan Rize Valisi Kemal Ceper, hafif yaralı 4 kişinin de hastanede tedavi edildiğini açıklamıştı.
Muradiye beldemizde 3-4 katlı bir ev vardı. Bu ev yoğun yağış nedeniyle yıkılmış idi ve bunun altında ilk etapta iki vatandaşımızın, iki büyüğümüzün kaldığı ihbar edilmişti ama daha sonra öğrendik. 3 kişinin bu evin altında kaldığını ihbar edindik. Ve arkadaşlarımız, İl Belediye Başkanımızın başkanlığında bir ekibimiz o duruma vaziyet etti. Ve maalesef çok taze bir haber olarak 10 dakika kadar evvel orada bir cenazemizin arkadaşlarımız görüntüsünü aldılar. Şimdi ona ulaşmaya ve çıkarmaya dönük çalışmalara devam ediyorlar. Onun dışında işte iki tane kayıp olduğu değerlendirilen vatandaşımız, o binada olduğu değerlendirilen vatandaşımız için aramalarımız devam ediyor. Bir de Güneysu ilçemizde, Tepebaşı köyümüzde bir vatandaşımızla ailesi haberleşemiyor. Biz de bunun üzerine ekiplerimizi gönderdik. Ekiplerimiz de arıyor. Ümit ediyoruz ki o da sağ salim bir yerlere sığınmıştır, bir komşu oturmasındadır gibi temenni içerisindeyiz. Can kaybı ya da yaralanmalar konusunda bunu söyleyebilirim. Hastanemize şu ana kadar hastanelerimize 4 vatandaşımız bu sel ile ilgili ulaştı ama elhamdülillah 4'ünün de durumu gayet iyi. Ambulanslarımız onları getirdi. Onlar durumları gayet iyi.
Vali Çeber, NTV yayında da heyelan ve selden 100'e yakın köy etkilendi. Kaybolan kişileri arama kurtarma çalışmaları sürüyor şeklinde konuşmuştu. İsterseniz biraz da felaketin sayısal verilerine göz atalım. Meteorolojik verilere göre felaketin yaşandığı gün Rize'ye 24 saat içerisinde Güneysu'ya metrekare 214 kilogram, Çayeli'ne 214 ve Andon bölgesinde ise 147 kilogram şeklinde olmak üzere yağış düştüğü öğrenildi. Olay sonrası İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yanı sıra Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum ve Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu da bölgeye giden yetkililerdi. Arama ve kurtarma çalışmaları hakkında bilgi alan Bakan Soylu, bölge için meteorolojiden yapılan uyarılara değinerek 7 saatte metrekareye 220 kilogram düşecek şekilde bir yağmur yağdı. Şu anda ulaşılamamış, mahsur kalmış vatandaşımız yok. Yaklaşık 53 köy yolu ve bağlısı kapalı durumda. Tüm kurumlardan gelen iş makinelerimiz çalışmalarına devam ediyorlar dedi. Bakan Soylu, sabah itibariyle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bünyesindeki ekiplerin hasar tespit çalışmalarına başlayacağını söyledi. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ise geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Rize'de sele maruz kalan alanların afet bölgesi ilan edileceğini açıklamıştı. Erzurum'da çeşitli projelerin açılış törenine katılan Erdoğan, büyük bir felaket yaşadık. Rize'den bakan arkadaşlarımın yaptıkları araştırmalar da çok büyük felakete maruz kalan yerlerin afet bölgesi ilan edilmesi noktasında beklentileri oldu dedi. Erdoğan sözlerinin devamında yapacağımız ilk kabine toplantısında bunu teminat altına alacağız ifadelerini kullandı. Bizler de bir kez daha tüm Rize halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor ve hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına ise başsağlığı diliyoruz. Umarım bu felaketten gereken dersler çıkartılır ve gereken tüm önlemler olay sonrası canlar kaybedildikten sonra değil başımıza felaket gelmeden önce alınır. Gündemden uzak kalmamak ve gündemde nedenini merak ettiğiniz soruların cevapları için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.